İttihat İslam olmadan, Mehdiyet ruhu her tarafı sarmadan, İsa Mesih'in, İsa İbni Meryem'in güzel ahlakı, güzel varlığı yeryüzünde hissedilmeden, Mehdiyet'le birlikte mücadelesi görülmeden huzur diye bir şey olmaz. Sürekli acı çekiliyor. Sürekli ızdırap. Bütün dünyada öyle. Bak, antidepresan ilaçlar Türkiye'de %70 falan tüketiliyormuş.
Evet.
Ki Türkiye en tevekküllü ülkelerden bir tanesidir.
Evet.
Türkiye'de %70 ise öbür ülkelere bir düşünün ne haldedir yani. Değil mi? Uyuşturucu, antidepresan, yiyecek içecek gibi kullanılıyor. Neden? Çünkü Mehdiyet'in o güzel, sıcak iklimi oluşmadı. Sevgi oturmadı dünyaya, merhamet oturmadı, dostluk oturmadı. O öyle olunca antidepresanlar yiyecek haline geliyor, gıda haline geliyor ve antidepresan arttıkça da gerilim daha da artıyor. Çünkü onu kullandıkça kendinin sinir hastası olduğuna inanıyor şahıs. Psikolojinin bozuk olduğuna inanıyor. O moralini daha da bozuyor, daha da fazla ilaç kullanmaya başlıyor. Halbuki imanla, Allah'ın zikriyle, Mehdiyet'in ruhuyla, sevgiyle, aşkla, tutkuyla, dostlukla, kardeşlikle, muhabbetle, affedicilikle, güzel zanla, şüphecilikten kurtuluşla, güvenin gelmesiyle dünya cennete döner. Ama bir insan şüpheciyse, insanlara güvenemiyorsa, korku içinde yaşıyorsa, sevgiyi bilmiyorsa, nefrete açıksa, rekabet ruhundaysa, kinden, küsmeden, darılmadan, kavgadan hoşlanıyorsa acılar bitmez. Deccal de insanların bu zaafını bildiği için buradan yanaşıp insanları mahvediyor. Onu ona düşürtüyor, onu ona düşürtüyor. İnanılır gibi de mucizedir. Yani bu kadar kan dökülmesi, bu kadar acı çekilmesi dünyada mucizedir. Gereksiz yere dünyada her gün, her yerde oluk oluk kan akıyor. Hiçbir sebep yok. İnsan öldürmek çok korkunç bir olay. İnsan yaralamak çok korkunç bir olay. Çok alelade gibi göstertiyorlar. Çok sıradan bir şeymiş gibi. Filmlerde öyle. Romanlarda öyle. Filmlerde görüyorsunuz. Adam öldürme heyecanla seyrediliyor birçok insan tarafından. Mesela bağırta bağırta adamlar öldürüyorlar. Kolunu koparıyor, başını kopartıyor, makine tüfekle tarıyor. Filmlerin epey bir bölümü bu yönde. Onları da heyecanla seyreden birçok insan oluyor. O zaman merhametin ruhu bilinç altında gittikçe azalmaya başlıyor. Şefkatin ruhu gittikçe azalmaya başlıyor ve şiddetin ruhu insanlarda gelişmeye başlıyor. Mesela adam dövme sahneleri, adamı evire çevire dövüyor, ağzını burnunu kırıyor, kan revan içinde bırakıyor. Filmlerin birçoğunda bu konu işleniyor, bu tema işleniyor.
Kızılderililer kötü oluyorlar. Kovboylar iyi oluyor. Zenciler kötü oluyor bazı filmlerde. Beyazlar iyi oluyor. Kendi kafalarına göre. Asyalılar kötü oluyor. Amerikalılar iyi oluyor bazı filmlerde. Yani bu ayrımcı kafa çok ürkütücü. Müslümanlar kötü oluyor. Müslüman olmayanlar daha iyi oluyor. Veya tam aksi oluyor. Yani mesela bizde de bazı çekilen filmlerde Hristiyanlar çok aşağılanmaya kalkılır kendi kafalarınca. Ve küçük düşürülmeye kalkılır. Değil mi?
Evet.
Mesela şimdi isim vermeyeyim de tek tek bazı tarihi kahramanlar gelir, işte Hristiyanları dümdüz eder. Öyle olunca adamın kafasında Hristiyanlara karşı bir muhalefet ruhu da gelişiyor. Mesela adamın elinde haç oluyor, adamı vuruyor, yerle bir ediyor falan. Halbuki sevgiyi, merhameti anlatan, affediciliği, dostluğu anlatan filmler olması lazım. İyi niyeti, hoşgörüyü, güven ruhunu anlatan filmler olması lazım. İnsanların bir kere birbirine güveni olmaması en büyük acılardan bir tanesi. Güven olmadı mı? Çünkü insanı çok tehlikeli görüyor. Karşılıklı birbirlerini çok tehlikeli görüyorlar. Mesela yollarda insanlar birbirine çok rahat saldırabiliyor. Arabayla gidiyorlar. Güvenmiyor. Bir anda saldırıya geçebiliyor. Bir anda mesela öfkesi patlayabiliyor. Ama güven olduğunda sevgi olur. Değer verme olduğunda sevgi olur. Merhamet olduğunda sevgi olur. Affedicilik olduğunda sevgi olur. Eğer her şeyin insanların öfke duyarsan, her şeyinde bir kusur ararsan kimse kimseyi sevemez. Her şeyde bir güzellik aramak lazım. Her şeyin güzel yönünü görmek lazım. O zaman çok sevebiliriz. Her şeye hayır gözüyle bakmak lazım.
İnşallah.
Mesela insana bakıyorsun, eğer kusur gözüyle bakarsan çok fazla kusur görürsün. Ama güzel gözle bakarsan onda çok fazla güzellik görebilirsin. Mesela ben bazen görüyorum genç kızlar birbirine bakıyorlar, kusur gözüyle bakıyor. Kusur gözüyle bakarsan bulursun. Güzellik gözüyle bakacaksın. Yani güzel yönünü bulmaya çalışacaksın. O zaman onun sana her şey güzel gelir. Allah sana güzel yönünü gösterir. Öbür türlü beynini karartırsan gördüğün görüntü de kararır o zaman. Ruhun da kararır. En büyük sorunlardan bir tanesi insanların birbirine güvenmemesi.
Evet.
Değer vermemeleri, kendilerini üstün görmeleri, gurur yapmaları, kibir yapmaları, kendinde büyüklüğü haşa böyle ilahlık derecesine getirmeleri kendilerini mahvediyor. Ve çok ızdırap veriyor insanlara bu.